Merhaba. Bugün biz videomuzu mutfakta yapacağız. Peki neden mutfakta yapacağız bu videomuzu? Sinem'e soruyoruz.
Evet. Çünkü Çınar'ın en sevdiği tuzlu kurabiye yapacağız.
Evet.
Hem de çörek otlu.
Tatlı.
Hazırsanız malzemelerimizi sayabiliriz.
Evet.
2,5 su bardağı un, yarım çay bardağı çörek otu, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta akı, 100 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, bir paket de kabartma tozu.
Evet.
Kurabiyelerin üstüne de pişirmeden önce bir tane yumurta sarısı süreceğiz.
Evet.
Hazırsanız başlayalım.
Evet.
Evet Çınar'cığım, tereyağından başlayabilirsin.
Ana. Hadi ya.
<laughs> Sonra sıvı yağ.
Az kalsın. Bu mu?
Evet. Ufak bir kazada geçiriyorduk. Devam. Evet. Tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Yumurta akını koyduk şimdi. Çörek otunu koyabilirsin anneciğim.
Hepsini. Hepsini.
Evet. Tamam. Şimdi sırayla da şekeri. Evet. Hemen. Hı. Teşekkür ederim.
Şimdi yoğuracağız.
Ben başlayayım mı? Hı?
Ben yapsam olur mu?
Olur.
Yoğuruyorum.
Evet. Ya bu kurabiye o zaman çok daha güzel olacak.
Hı.
Çünkü senin ellerindeydi.
Ben de yardım edeyim mi?
Hı hı.
İster misin?
Ben gidip elimi soruyorum.
Bir dakika. Bir sadece başlangıç yapayım istedin yani, öyle mi? <laughs> Bizim kurabiyelerimizin sırrı burada. Çınar'ın güzel parmakları değiyor. Bakalım.
Bir tut ya. Ben elimi yıkamaya gidiyorum.
Tamam. Tamam. O ellerini yıkamaya giderken gitti. <laughs> Tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sonra unumuzu ekliyoruz. Kulak memesi kıvamında hamurumuzu yapacağız. Biz hamurumuzu hazırladık.
Evet.
Bu şekilde minnoş bir hamurumuz oldu. Şimdi buradan fındık büyüklüğünde parçalar koparacağız. Küçük lokmalık kurabiyeler yapıyoruz.
Evet.
Tam böyle Çınar gibi minnoş minnoş. <laughs> Çınar da üzerlerine kurabiyelerin yumurta sarısı sürecek. Sür bakalım.
Hı. Akıyor ama.
Tamam, şu kaseye şöyle yapabilirsin birazcık. Bak, ben sana göstereyim bir dakika. Hı.
Tamam tamam.
Tamam mı? Dur şuraya da alalım. Diğerleri çok böyle leblebi gibi olmuş Çınar ya. Birazcık daha büyük yapayım ben de, değil mi?
Evet, biz bu şekilde hamurumuzdan parçalar alıp tepsimize dizeceğiz.
Evet. Sonra da pişireceğiz.
Arkasından da ısıtılmış fırına atacağız. 160 derecede 15 dakika pişireceğiz.
Evet.
Evet. Biz hazırladık.
Evet. Evet.
Üstüne yumurta sarılarımızı da koyduk.
Hı hı.
Şimdi pişmek için fırına gidiyorlar.
Evet.
Pişince tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kurabiyelerimiz pişti.
Evet.
Çörekotlu tuzlu kurabiyelerimiz yemeğe hazır.
Evet.
Bak bakalım tadına. Güzel olmuş mu? Olmuş. Ellerine sağlık.
Hı hı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hı hı.